Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu Brawl Pass Plus ve em, ve Brawl Pass ve diğer şeyleri açacağız. Ve hemen başlayalım açmamıza. Tamam, güzel. Tamam, güzel. Destansı güzel, güzel arkadaşlar. Güzel, tamam. Ay, kardeşim de yanımda geldi. Ender geldi. Fena, yani kötü aslında. Şunu satın alalım. Destansı güzel mi? İyi, güzel. Ne yaptık? Bunun bir de plus'ını alalım. Hemen gidelim şöyle. Ve açıyoruz. Süper Ender fena değil. Efsanevi, efsanevi. Ne çıkacak? Leopard Max çıktı. Gerçi ben de bütün karakterler açık olduğu için hatta size göstereyim. Ben de bütün karakterler açık. doksan iki doksan iki savaşçılar yeri. Biz devam edelim. Daha fazla belki kutu açılım videosu gelir. Sizin için param gidiyor. Devam edelim. Hemen gidelim. Süper Ender destansı güzel. Ve ve hemen gidelim. Tamam.
Efendim
Tamam değil. Tamam. Tamam. Hemen şunları ara alalım. Ve açtık. Şunları da. Ne oldu?
Pantolon.
Hemen şunları da alalım. Devam edelim biz. Ee, şunları almamışız. Süper Ender.
Kardeşimin biri var orada sabah herhalde seni oradan bekliyor.
Aç.
Ve hemen şöyle açalım şu kutuları da arkadaşlar. Ve hemen devam edelim. Şunları da alalım. Daha fazla böyle kutu açılımı, güzel efsanevi çıktı. Efsanevi kutu açılımı videosu gelmesini istiyorsanız kostüm çıkacağız. Bundan sonra hep kostüm çıkacak. Çünkü ben de bütün karakterler açık. Hemen şunları da açalım. Şöyle devam edelim. Ve hemen devam ediyoruz. Hemen şunları da açalım. on beş kutu. Ve devam ediyoruz. Hemen. Up, şunun plus varmış bu. Şu plus. Ve devam edelim. Süper Ender. Ee, devam edelim. Hemen şu kutuları açıyoruz. Ve hemen şöyle gidelim. Ve hemen şöyle gidelim. Ve şunun plus'ı var. Ben de Brawl Pass şunun plus'ını da alalım. Ve devam edelim arkadaşlar. Süper Ender güzel, fena değil arkadaşlar. Daha fazla böyle kutu açılım videosu istiyorsanız like atın. Eğer bu videoya on k like gelirse e, bu videonun devamı gelecek. Ve hemen devam ediyoruz. Bundan sonra efsaneviden hep kostüm gelir. Çünkü bende hepsi açık. Ve yolun sonuna geldik. ellinciye ve bu son efsanevi açıyoruz. Ne çıktı? Oo güzel, fena değil. Star hediyesi. Tamam, şimdi görevlere bakalım. Görevler yapılıydı. Hem ne kalmış? Tamam, daha bir şey kalmamış. Biz hemen ne oynayalım? Duello oynayalım. Ya da şu boss savaşı oynasak mı? Tam boss savaşı oynayalım. Boss. Ve hemen başlıyorum. Bu arada ben bu boss savaşını bazen oynadım. Oynadığım için de yani botlara karşıyız. Yani kolay da. Tabii her oynadıkça bir zorluk seviyesi var bunun. Mesela bak, zorluk usta diyor. Tabii kolay, bayağı kolay.
Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Hemen kendi... Aha. Robot ultisini açtı. Yani bot bu.
I break never gets abroad. Samurai
Gelme lan. Aa. Geliyor. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
I can smell the sakura.
Öldük. Öldük. Neyse biz devam edelim. Aa, oradan bir şey fırlayacak. Aynen. Oydu. Hayır, ben bunun elinde olmak istemiyorum. No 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 no. Neyse tam ultisini açtığına göre rahat. Abi sen ona ateş etsen zaten. Tamam tamam, onun hakimiyeti bende. Merhaba dostum. Oğlum Kenshi şu robotlara tek atıyor ya. Çalıların arasında. Geliyor. Çekil önümden. Hemen altın Kenji tabi. Hemen şunu alalım. Boss öfkelendi. Yandık biz. Takım arkadaşım yok ödülü. İkisi de mi? Ha, bir tanesi doğdu galiba. Yok, doğmadı. Doğmadı. Geliyor geliyor, gel gel. Aa. Nerede? Buradalar. Aa. Reis sinirlendi. Reis sinirlendi. Aa. Ah. Oradaymış. Adam. Abi şunlara tek atıyoruz da kapı kupa kasamıyoruz işte bunlarla. Çünkü botlara ne botlara karşıyız da ondan. Abi bu ne ya? Neyse devam edelim. Aynı anda şarjıma, şarjıma da bakayım. Hadi be, hadi be, hadi be. Ha gayret. No no, onun elinde doğmak istemiyorum. Hadi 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 hadi. hadi. Aga. Gel lan buraya. Oh no.
Gel, gel lan buraya. Gel gel. Ah. No, öldüm yirmi bekleme süresi. Şimdi arkadaşlar, ben eski hesabıma giriş yapacağım hemen. Hemen eski hesabıma giriş yapayım. Orada tabi bayağı bir fazla kupayız. Ve hemen şuradan girelim. Aha, eski hesabıma giriyorum. Tabi eski hesabımda o kadar karakter yok. Yeni hesap açtığım için. Yeni hesap giriyoruz. Ya da giremiyoruz altmış dörtte. Ya Habibi. Ya Rabbim ya Resulallah. Hadi be. İki saattir bunu mu bekleyeceğiz? Sen yordu. Her sunucuya bağlanıyoruz. Ve aha. Tabii eski hesabımda daha çok kupa olduğum için. Ee, ama tabii şeyim az. Karakter yirmi beş, doksan bir mi?